Tatiana ile Yura geldi. Yegorçik da geldi. Onlara çay verdim. Hemen annem ka- kavuruyor yağda. Sıcak sıcak yanlarında götüreceklermiş. Bunlar galiba şey lahanalı olanlar. beş tane lahanalı Yura'ya ayrı olacak. Şimdi bu şekilde yağda kavruluyor. Burada yumurtalı içimiz var. Soğan ve yumurtayı kavurdu böyle anne. İçine koydu. Bu şekilde bol yağda kavruluyor kızlar. Haydi bakalım annem hızlıca yapsın. Ben müşterilere vereceğim. Götürecekler yanlarında. Kese kağıdına saracağız tabii birazcık yağını çeksin diye. Heh. Sıcak sıcak. Kızlar ben eve geldim. Ama siz niye bu kadar bulanıksınız acaba? Işık yanmadığı için mi? Şimdi saat sekize yirmi geçiyor. Ben saat altıda çıktım restorandan. Ee, piraşkileri yaptık. Euroları gönderdik. Sonra e, yemek sepetinden bir dünya sipariş geldi. Ondan dolayı çok da bir şey çekemedim. Yemek sepetinden sipariş gelince artık kendime de piraşki yaptıramadım anneme. Eli işte yoğun diye. Ee, akşam yemeğine kendime burada bir sekiz on tane küçük mantım vardı difrizde. Onu yapıyorum. Böyle bulyonlu çorba gibi iç-, içeceğim. Çok doyurucu olmaz ama olsun, hiç yoktan iyidir. Onun dışında akşam yemeği yapacağım. Şimdi e, Aras restoranda kayınpederim geldi, onu götürdü. Dedesinin restorantına gitti, oraya gitmek istedi. Hava karardı, bulutlar gene toplanıyor. Saat sekiz yirmi vallahi billahi. Ben eve geldim, sonra bir yere çıkmadım. Motordan kötü haber geldi. Parçaları lazımmış, sipariş vermiş. Pazartesi, salı artık. Yine bir hafta on günü bulacak gibi görünüyor. Ona ayrı bir stres yaptım zaten de neyse, sürekli bunu konuşmak istemiyorum. Hayırlısı neyse olsun diyeceğim artık. Ee, eve geldim, evde bir iş yapmadım. Biraz hesap kitap işim vardı. Onları hallettim. Yusuf aradı. Onunla birazcık konuştuk. Sanki karı koca yıllardır birbirimizi görmüyormuşuz gibi telefon görüşmeleri yapıyoruz. Çok tuhaftır ki. <laughs> Bulaşık makinemi çalıştırdım. Bulaşık makinem doluydu. Dünden biraz dilimlediğim kavun karpuzum vardı. Onu çıkardım. Onu atıştırıyorum. Poşet çöp. Sabah çöpleri Yusuf çıkardı. Ben şeyleri, kovalarımı yıkadım ama poşet geçirmedim. Poşetleri geçirmem lazım. Ayrıca bu lavabomun altında sildim dolabımı. Deterjan eksiğim, e, yağ çözüm falan lazım. Silikonlu su lazım. Onları almam lazım bu hafta. Evde tuz kalmamıştı. Bugün şoktan aslında aldık tuzu da Yusuf'un motorun altında. Bu da azıcık böyle bir köşede tuz vardı. Onu attım birazcık mantı suyuma. Bu da yarım mısır dünden kalan. O da kemiriyorum. Vallahi inşallah karnımı bozmam. Hem mantı hem karpuz, kavun hem mısır. Şimdi Sonra ne yapayım yemeği bilmiyorum. Yusuf dedi ki eğer dedi restoranda e, fırın açıksa dedi şey yaptırırım dedi. Pide falan yaptırırım dedi. Şimdi şurada Aras kuzunun kirli renkleri var. Yarın pazar, yarın daha evde. O yüzden babasıyla gelecek. Aras'ı babası restorandan alacak. Gelirken dediğim gibi eğer fırın açıksa pideleri yaptırır. Yoksa evde artık bir şeyler düşünürüz. Uzun zamandır böyle evde temizken baş başa yalnız başıma kalmamıştım. Dünkü bir annenin hikayesi mi öyküsü mü onu biz bitiremedik. Aras sağ olsun mızıkçılık yaptı, sıkıldı. Biraz drama geldi ona. O yüzden hemen onu açacağım, onu izleyeceğim evde yalnızken. Bir Netflix yapalım, hem yemeğimizi yeriz. Lütfen bekleyin. Bekliyorum zaten. Ay kapıyı niye kilitlemişsem. Yalnızım diye kilitlemiş olabilirim ama. Halılar hala orada göndermeyi bekliyorlar da neyse olsun. Karanlığa ettik. Ben gene de yalnızım evde. Anahtarımı çekeyim, hiç belli olmaz. Hı, sen bir açıla dur. Mantımızı bir tık daha karıştıralım. Bu mısır dün kaynattığım tencere makineye sığmadı. Onu elimde yıkayacağım. Onun dışında hiçbir işim yok evde. Baş başa kendimle bir akşam yaşayacağım. Bunlar iyice pişsin. İyice böyle içindeki şey. Sonra bir çay demlerim. Akşam yemeğine bir şey hazırlayacak olursam yine vlog açarım size. Bu kaktüsümü yukarıya koydum. Burada perdeleri günlük açıp kapatıyoruz ya güneşli. Elime batıyor dikenleri, o yüzden oraya koydum. Kocaman oldu, küçücüktü. Kayınvalidem bunu bana çoğaltırken saksısını. Acıktım acıktım. Bunun üstüne su yoğurt falan yapmayacağım. Böylece yiyeceğim. Azıcık suyundan da koyarım. Aras zaten tok gelir restorandan. Pide, lahmacun ne varsa hepsini yer.
Şey yaptım, ısıtmadan yaptım. Şimdi de sosisliği o gün bana sade yapmıştı.
Benim beyler geldi.
O gün de ısıtmadan yaptım. Bak ikimiz de ısıt, ısıtıp yapıyorsun.
Yusuf'a Yusuf'a sıcak sandviç yaptım.
Hiç bana ısıtıp yapmıyorsun.
Hoş geldin canım. Nasıl geçti günün?
Şükür Allah'a.
Senin nasıl geçti?
Hep bana ısıtıp yapmıyor.
Tamam bir tane bir dahakine sana ısıtırım. Yusuf film gecesi yapacağız diye bir abur cuburlar almış. Ama Aras da hemen Doritos riskin hemen başına kondu. Nasıl geçti Aras günün dedenin yanında? Hacı dedeni özlemiş misin?
Anne bana da yapın ondan.
Tamam, önce bir şey soruyorum. Soruya cevap ver.
Hı.
Nasıl geçti günün de dedenin yanında?
Güzel bombalı.
Bombalı. Halanı gördün mü?
Hı hı.
İyi. Terledin değil mi? Gene böyle tıkanmaya başladın. Nefes darlığı çekiyorsun.
Hı hı. Hı.
O elini o koltuklara sürme Aras, cipsli cipsli.
Hı.
Evet. Yusuf atıştırıyor. Sessizlik diye bir dizi bulmuş Yusuf. Onu izleyeceğiz. Çay demledim. Ondan sonra Aras restoranda kanat yemiş.
Bakın şimdi nasıl bir şey biliyor musun?
Bana da fırından almış. Şöyle kaseye koydum.
Gel gel.
Dükkandan getirdiğim çerezlerden yiyoruz.
Yanıma gel lan. Gel yanıma.
Yaptım. Hayatım sen karnını doyur.
Oğlum sürük olmasın lan, gel yanıma.
Musuruk olmaz. Ona hiçbir şey olmaz. Sen karnını doyur bebeğim.
Gel oğlum.
Bak bak. Ben ona yaparım.
Gelsene oğlum.
Sen karnını doyur diyorum.
Ya sen ye sen açsın zaten.
Allah'ım yarabbim. Sen önce kendin düşün aşkım. O aç kalmaz. Ona Aras demişler. Sen hiç merak etme yani.
Lan al bunu ye.
Sana aa buna da Nigar demişler.
Hiç onu.
Tamam al.
Ben de kolamı içeyim. Yok abi yok. Bu dil bezeği oldu vallahi resmen.
Al oğlum.
Ya istemiyorum annem bana yapar.
Hiç de yapamam.
Al oğlum.
Neymiş?
Bana o kadar laf söyle.
Lan oğlum alsana.
Neyse hele başlat, oynat oyunu. Hadi izleyelim.
Altı üstü bir Nigar dedik ya.
Oo.
O kirli çoraplarını çıkarır mısın?
Alsana oğlum.
Aa.
Başımdan bana kafa tutuyor.
Biraz al.
Sen bana kapat.
Hadi başlatın diziyi başlatacaksanız.
O su dökülmesin yatağa orası.
Teşekkürler.
Dikkat et oğlum. Hadi bismillah.
Oha toz gibi kokuyor.
Ben de buradan izleyeceğim. Alt yazılı falan izlemem ben. Türkçe ise.
Anne
Haydi bakalım. İstemiyorum Aras, git buradan.
ben seninkinden deneyebilir miyim?
Sen kalbimi kırdın benim. Benim kalbimi kırdın.
Değil.
İstemiyorum.
Hı hı.
Al.
Ertesi günden vlogu kapatmaya geliyorum. Pek akşam ev vlogunda pek bir şey çekememişim zaten. <laughs> Televizyona daldık. Yani dizi beni pek sarmadı. Beni böyle çok kafamı yoran <laughs> filmleri, dizileri ben sevmiyorum açıkçası. Bana böyle akışı sakin olacak, anlaşılır olacak, net olacak izlediğim şeyler. Zaten beynimiz yeterince yorgun. Bir de beynime filmi çözmek için sonunda ne olacak, acaba kim ne çıkacak, acaba bu neden böyle acabalarla benim izlediğim şeyden keyif almam, bana bir şeyler katması, bana bir şeyler öğretmesi, motivasyona getirmesi lazım benim izlemem gereken şeylerde. O yüzden zaten dizinin ilk ilk bölümünü bile bitiremeden gittim ben yatmaya. Of, bulaşık makinesini bugün gidince çalıştıracağım. Evde bir takım işlerim var. Neyse ben <laughs> videoyu kapatmak için aslında açmıştım kamerayı. Ertesi gün için, yani yarın izleyeceğiniz video için de e, vlog başlangıcı yaptım ama çok sakin ne çekeceğim onu da bilmiyorum. Neyse sizleri öpüyorum. Çok çok seviyorum. Çok kısa bir video oldu bu seferki ama üf, idare edin. Görüşürüz, bay bay.